qardaşlar özləsinə məcəldim və bu gün də PUBG Mobile açacağam. Tapdım nəsinəcəm? Onda PUBG Mobile. Və PUBG Mobile live video götürəcəyəm. Ha görə dostlar PUBG Mobile, yəni PUBG Mobile üzündə mənim 7 tərəf kostyum çıxartdım dostum. Məndə 18-in kostyumu var. Ala Papa var, və 8 də kostyum var, digər kostyumlarım var. Korra bir robot kostyumum var. Və patronun hesabında da qara bir bunu var, bir yəni kostyum var. Qıdığımızı başlayıram. Bu bu buralar zonga. Öyle bir mümkün ki Ben sizi kırmızı vurmak burada bunu alırdım Geldi attı Şimdi canım Bu arada sakalcım olur Bil yola gelebilir Ben yani dostlar Youtuberlar kimi her günde Yani so abı nə edirəm indi də hər gündə bir video gətirəcəm. Şəbəlkə dostlar, e heç o youtuberlar kimi hər gündə bir video da gətirə bilmədim. Yəni bir həftədə toplam 3-4 video gələ bilərdi, yəni amma çalışsam hər gündə bir video gəlsin. PUBG videosu Dağı dedim. Adam yoxdur ama herhalde dostlar, ne kadar lazım adamıza tutmak kabağını. Zaten çıkar. Diyanımı böyle koyacağım. PUBG Mobile mobil lite oynadım. Yani böyle bir çekeceğim. PUBG Mobile Lite oynadım. Yani, PUBG Mobile Lite oynadım. oynadım. PUBG Mobile oynadım. Yeşəməzəndə tapıb oxuyuram vələ gəzici mi dağıdıcım onda. Ay dolgum gaz gəldiniz. <laughs> cır cır cır. Ay da ortalıq psudu götəbancə seçin tez keçsin. O var 237 min verimiz var. Bunun çünnə nə o, mən çüyəm. Mən hərdan qılmaq istəyirəm. Adam qabağa çıxım deyiz, qaçaanda. Dan adam vursun, Süleyman'ın pisliğine koyum. Bu gün gələ video çəkdim dostlarımınla, dostlar. Nətər dağdım da. Ne idi? Nəsiz bu? Aybişm diyor. Tut indi bunu. Bu gedib qurbanlar. Bu kökləşər. Elə idi, bizimkiləri xırdı. Yəni orada matasqlet var. Hu dropptje. Kijk, het is droppa. Het is mooi, de En niet naargeven. Allee, dat is. അപ്പം ഞാൻ Daha Değil kötü Enemy, enemy down. <laughs> o, bomba temizdir ya. Trofus seyirden sos. Bir yerde var ya drop. Oo bak drop düşür. Bakın ben Bence. <laughs> sen de ben. Estağf. Yok ee, şey. sen mal. Sen geçmişsin. Ve ben Ne? <laughs> <Get, bir yemeye. gülüyor> <laughs> sen Allah amine oh, min gaz belanı versin buna va ölü sen başın sen öleceksen iyi ben öldüm e ey uy, uy, get uy, get Olaba, get çok Hı, o yo sen ol ceset mora o abandı ceset çok babat o teker partta değil şimdi zeliden mi çok əla oynadın. Bu bas oynadı da. Kırmızı da gidiyorum. Lightin de. Bu bir bu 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 Böyle bir resim şey hiç video koymadım. Hello lan. Şimdi bomba. Bakın şimdi bombanın da bombası. AVM varsa daha da bomba. Hı uh -hı. -huh. Bizimki inşallah o kadar yolda kalır. basır, bot bot. Zam basmak mıydı yaramayacak ee. Ama buralara... Lua yok hala buralara canım kabağı gel. Hey. ee Ne oldu? Yine şimdi ilgilenmek. İçimde kalır, dağılır, Abi burada hiç kim yok mu ha? Yok Abi ben de drop dostlar bakın buralara düşür. O drop buraya düşür ben Ordan Oradan beni gördü bakın drop da. Burda shoot drop. kırıp baba oy, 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 gördüm gördüm. Enemy. Enemy Oktan öldürüldü. Oy. <laughs> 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 ne alacağım Dostlar, ben bunları gidip almalı çalışsam, etmem gerekiyor. Biraz daha bu tamamladım, daha da yapıyorum. Ben de ne bu bir an sonra. Bu drop, düştü. Yani, hani drop, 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 Bakın, ben drop, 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 ben de onun için dropa drop, Burada da drop. O da drop mu drop yok. varmış. Dedim ki drop mu drop yoktu. Şimdi ben neyse bu ayıttığım adam yok oldu be. He dört Hakkıma veri Birinci yer be. Altın eşkıları aferin. Videomuz bu kadar özünüz akşı. Bakın helallik.